Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Rektörüm, çok kıymetli ATO Başkanımız, ODTÜ Teknopark ailesinin çok kıymetli üyeleri. Biz de bugün içinde bulunduğumuz binada gerçekten KOSGEB açısından çok çok değerli. Aslına bakarsanız KOSGEB'in ve Türkiye'deki Teknopark ekosisteminin neredeyse her şeyin başladığı yer olarak tanımlayabileceğimiz Tekmer'in içerisindeyiz. Ve elhamdülillah bugün Tekmer'imizi biz yeniden farklı bir boyutuyla eğitim teknolojileri açısından Türkiye'de çığır açacak, bütün dünyada çığır açacak bir yapıda ODTÜ ile birlikte, Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte tekrar açıyoruz. Bu süreçteki katkıları için ODTÜ yönetimine, Milli Eğitim Bakanlığı'na, Sayın Bakanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii sadece bir bina açılışı değil, biz inşallah bundan sonraki süreçte burada ziraat portföyü oluşturduğumuz bir fon sayesinde eğitim teknolojileri alanındaki özellikle içinde bulunduğumuz yapıdaki girişimlerimizi destekleyeceğiz. Evet, eğitim teknolojileri Türkiye'de oyun kadar veya farklı diğer sektörler kadar çok rağbet görmüyor. Belki genel anlamda da yani bir unicorn konusu açıldığında belki eğitim teknolojilerinden bahsetmiyoruz. Ama bunun bir ihtiyaç ve dünya açısından da gerçekten yapılabilecek çok ileri adımlar olduğunu düşünüyoruz. Bu sürece dair katkılar için ben öncelikle Sayın Bakanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bizim tekmerlerimize gerçekten inandılar. Biz Sayın Bakanımızın sayesinde bütün Türkiye'de şu anda özel sektör eliyle tekmerler kuruyoruz ve ciddi bir rağbet almaya başladık. Yani çok farklı Türkiye'nin ve uluslararası birçok farklı firma artık kendi içerisinde kuluçka merkezlerini kurmak istiyorlar. Hem kendi startupları, spin-off'ları açısından onları değerlendirmek istiyorlar. Bu inşallah dalga dalga büyüyecektir. Şu anda sayıları 18'e ulaştı ve artacak ve Tekmer marka ismi aslında ODTÜ Tekmer'le başlamış oldu. Bunun için Sayın Bakanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. İçinde bulunduğumuz binanın hem bugünlere gelmesinde hem de yapının içerisinde bir eğitim teknolojileri kuluçkasının Türkiye çapında iş görür hale gelmesinde buna inanan Sayın Rektörümüze, ODTÜ Teknopark Genel Müdürümüz Serdar Alemdar Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Yine Milli Eğitim Bakanlığımıza ve Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Milli Eğitim Bakanlığı ilgili Genel Müdürümüz Ertuğrul Karalar Bey'e de buradan teşekkür etmek istiyoruz. Onlar da gerçekten bu işe taşın altına elini koyarak ilerlediler ve inşallah burası önümüzdeki dönemde belki biz atom kadar iddialı unicornlar noktasında olamayabiliriz ama gerçekten dünya çapında unicorn çıkartacakları oluşturacak bir eğitim tekmeri oluruz diye düşünüyorum. Tekrar saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.